Tabi'in döneminde falan bir adam var ya hadis böyle uydurmaya kalkacak. Hadis-i rivayeti adam bilirdi ki rezil olur. Toplum içine çıkacak hali kalmaz. Yüz kalmaz ya. Kur'an'ın mahluk mudur değil midir o dönemde? Kur'an mahluk mudur değil midir? İşte o zaman Emevi'nin saltanatı Kur'an mahluktur diyordu ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Eğer o anda çıksa bir tane hadis uydursalar, kabul ettirselerdi, herkes derdi ki Kur'an-ı Kerim mahluktur der, bütün problem biterdi. Hapse girdi insanlar. Öldü insanlar. Zulüm, işkence gördü insanlar. Hayır, Kur'an mahluk değildir dediği için. Bütün imkan elindeydi adamın. Her güç elindeydi. Niye biliyor musun? O gücüne rağmen, o kuvvetine rağmen vallahi bir tane adama ya sen hatırı sayılır bir adamsın, ben de şöyle bir hadis falandan duydum diye söylesen de diyemezdi. Niçin? Kendini de rezil olacak.